Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi evden çıktım. Yeni yıl için alışverişe gidiyorum. Sizlerle beraber yeni yıl alışverişi için vlog çekiyorum. Şimdi e, alınacak malzemeler var ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ben her sene e, yılbaşını Gebze'de yengemlerle, abimle kutlarım. Bu sene bir değişiklik yaptım. Kendi evimde ailemle, ilk defa ailemle yeni yıla gireceğim. Çok heyecanlıyım. Çünkü <laughs> hiç ailemle yeni yıla girmemiştim uzun zamandır. Çünkü onlar bir şey yapmıyorlar, evde oturuyorlar, uyuyorlar falan. Ben de sıkılıyorum diye yengeme gidiyordum. Orada daha çok eğleniyorum falan filan diye. Neyse, şimdi Ee, sizlerle beraber çok güzel e, yeni açılmış bir Migros var. Oraya gideceğiz. Orada alışverişimizi yapacağız. Ee, birkaç şeyler alacağım. Ondan sonra eve gelip onları tek tek e, yapmaya devam edeceğim. Yine sizlerle beraber. Neyse arkadaşlar, daha fazla laf ömrü yapmak istemiyorum. Ben şimdi alışverişe doğru ilerliyorum. Alışverişe gittiğim zaman sizlerle devam edeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Aşırı bir rüzgar var. Ve maalesef ki kartımı evde unutmuşum. Neyse, Allah'tan yakında A T M vardı da oradan para çektim. Şimdi Migros'a geldim. Migros'a gideceğim. Öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik Migros'a. Ee, listemizin ilk önce sebzelik tarafına gideceğiz. Alışverişimizin şimdi yeşillik bölümünü geçtik. Sıra şöyle göstereceğim. Süt ve et ürünlerine geçken süt ve ürün, e, süt ve et ürünleri dediğim yoğurt alacağım. Ondan sonra paçanga böreğimiz için yufka alacağım. Pastırma alacağım, salam alacağım. Ondan sonra öyle. <laughs> Her cümlemin sonunda öyle. Öyle ya. Ha, sanki bir şey yokmuş gibi, bir şey almamışım, almayacakmışım gibi. Öyle ya, ne var ki, ne almışım? <laughs> Neyse ben alışverişime devam edeyim. Gördüğünüz üzere yoğurdumuzu aldık, salamımızı aldık, peynirimizi aldık. Topçuk peynirlerden. Ama tek sıkıntım var ki buranın pastırması güzel değil paçanga böreği için. Onu bizim evin oradaki marketten alacağım büyük ihtimalle. Şimdiki sıramız bakmam lazım. Ivır zıvır almakta. İşte mısır, garnitür falan filan o tarz şeyler.
Şimdi işlerimizi bitirdik. Kasaya doğru ilerliyorum. Şimdi hepsini kasadan geçireceğim. Döndüğüm yolu başa sardım gibi bir şey oldu. <laughs> Pardon, yürüdüğüm yolu başa sardım gibi bir şey oldu. Aynen. Ben bütün alışverişimi tamamladım. Ve inanılmaz yorgun geldim. Yani üç dört tane poşetle eve geldim. Taksiye bindim. Elim o kadar doluydu ki hani telefonu alıp da video çekme gafletinde bulunamadım. Neyse biz şimdi evli çiftlerle beraber son eksik kalan, e, alışverişimiz var. Onları tamamlayacağız. Ondan sonra düşüneyim, başka bir şey söyleyecek miyim? Yok, söylemeyeceğim. Videomun sonuna gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beni beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı asla unutmayın. Sizi seviyorum.